Ağırlama diyoruz. Peki bu bize ne getiriyor? Daha sonra yani bugün açılara girdiğimizde şunu göreceğiz. Özellikle transit ve diğer harita tekniklerindeki tetiklemeler dediğimiz konularda şöyle bir şey yaşayacağız. Mesela dışarıya bir harita koyacağız. Bu bir transit haritası olduğunu düşünün. Şurada da bir Satürn olsun ve Satürn geldi buraya bir açı attı. Mesela kare açı attı diyelim ki zorlayıcı bir açı attı. Bu güneş bu açıyı aldığında aslında aynı şekilde Satürn de bu açıyı alıyor. Çünkü bunlar karşılıklı ağırlamalar. Şimdi Satürn'ün açıları biraz zorlayıcı olur. Özellikle kare açıları evet zorlayıcı olur. Ve sıkıntı yaratabilir ki bende oldu. Anlatacağım birazdan. Fakat bunlar karşılıklı ağırlamada olduğu için yani birbirlerinin durumlarını biliyorlar. Birbirlerini biraz tanıyorlar. Bu yüzden çok sert yaşatmıyor bu açıyı. Sert açılarda da bir yumuşama söz konusu olabiliyor.